İbo Show yayın tarihinde değişikliğe gidildi. dokuz yıllık aranın ardından Star T V ekranlarında yeniden izleyicilerle buluşacak olan İbo Show, otuz bir Ekim tarihli yayın akışından çıkarıldı. Peki, İbo Show yeni sezonu ne zaman başlayacak? Başlamadan önce, iki saniyenizi ayırıp videoyu beğenip, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Türkiye'yi yasa boğan altı nokta altı şiddetindeki İzmir depremi ardından birçok televizyon kanalı eğlence programlarını yayın akışından çıkardı. Bunlardan biri de otuz bir Ekim'de ekran macerasına başlayacak olan İbo Show oldu. İlk bölümde Deniz Seki ve Kutsi'yi ağırlayacak olan İbo Show'un ilk bölüm tarihi ertelendi. İbo Show'un yeni tarihiyle ilgili ise henüz bir açıklama gelmedi. Açıklama geldiği an sizlerle paylaşacağım. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.